Merhaba, Günün İçinden kanalıma hoş geldiniz. on Mart iki bin yirmi iki Perşembe günü günlük Covid on dokuz tablosu. Türkiye genelindeki toplamında aşılamada birinci doz uygulama elli yedi milyon yedi yüz yirmi dokuz bin iki yüz yirmi, ikinci doz uygulama elli iki milyon sekiz yüz seksen altı bin dokuz yüz dokuz, üçüncü doz uygulama yirmi yedi milyon üç yüz altmış üç bin yedi yüz sekiz. Osmaniye, Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Manisa ilk on ilimiz ve mavi renk. Bingöl, Diyarbakır, Siirt, Batman, Şanlıurfa turuncu, Muş, Mardin, Bitlis, Ağrı, Elazığ ise sarı renk. Test sayısı üç yüz elli sekiz bin sekiz yüz kırk altı, vaka sayısı yirmi dokuz bin dört yüz doksan iki, vefat sayısı yüz kırk, iyileşen hasta sayısı altmış iki bin iki yüz kırk beş, günlük test ve vaka oranı ise sekiz nokta yirmi iki.